Gumas nokta com'a hoş geldiniz. İnternetin günden güne büyümesiyle bu platform ürünlerini satmak isteyenler için oldukça cazip bir hale geliyor. Şirketler ve ürün sahipleri karlarını sizinle paylaşarak hem kendileri kazanmak istiyorlar hem de size kazandırıyorlar. Nasıl mı? Dünyanın en popüler pazarlama stratejisi olan online satış ortaklığı sistemiyle. Online satış ortaklığı sistemiyle evinizden interneti kullanarak başkalarının ürünlerini satıp para kazanabilirsiniz. Herhangi bir bilgisayar ve internetle dünyanın herhangi bir köşesindeki bir müşteriye ulaşabilir, bu müşteriye ürünler satabilir ve yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. İnternet o kadar büyük bir pasta ki bu pastadan alacağınız en küçük parça sizi de zengin edebilir. İşte karşınızda Gumas İnternetten Para Kazanma Kiti. Bu eğitim kitinde ürünleri nasıl pazarlayacağınızı ve bu düzeni nasıl otomatikleştireceğinizi öğreneceksiniz. Gumas eğitim kitinde online satış ortaklığı sistemini detaylı bir şekilde açıklayarak bu sistemde başarılı olmanızı sağlıyoruz. Gelin Gumas'ı daha yakından tanıyalım. Hemen yan tarafta Gumas kitinde sizlere neler sunduğumuzu görebilir, detayları sayfanın aşağısında bulabilirsiniz. Gumas'la kazanacaksınız.